Amerika'ya kaç dolarla gittim? Arkadaşlar iki bin on sekiz Haziran ayında Amerika'ya sekiz yüz dolar borçla geldim. sekiz yüz Amerikan doları para. sekiz yüz borç. O zaman bir tane video çektim. Video hala duruyor. Ege'nin kazancı aylık beş yüz, onun yalanlarını sikeyim ben. Tövbe estağfurullah. Ee, beş yüz dolar, sekiz yüz dolar borçla geldim arkadaşlar. sekiz yüz doları şey yaptım. Onun ismi neydi? Ee, dedim ki bu benim borcum. Sonra geldiğim ilk ay sekiz yüz doları bitirdim. Bir video çektim. Dedim ki arkadaşlar bakın. Bugün Haziran bilmem ne bilmem ne. Bakın dedim Haziran bilmem ne bilmem ne. Şöyle gösterdim telefonu. Ben dedim ee, şu an sıfır dolarım var. Her sene dedim bu videoyu güncelleyeceğim. Güncelledim mi? Güncellemedim. Çünkü kaç paramın olduğunu bilinmesi saçmaymış, onu anladım. Ama bir milyon dolara doğru gidiyorum. Onu söyleyeyim. bir milyon dolara ulaştığımda videosunu çekerim.